Yeni günün dersine hoş geldin. Hazırsan matın önünde ayakta bir duruşa doğru gel ve başlayalım. Ayaklarını yaklaşık kalça mesafesi aralığa ya da rahatsan bitişik tutmayı deneyebilirsin. Omuzlarını kulaklarına doğru çekip arkadan aşağıya doğru yuvarla. Kuyruk sokumunu bir parça içeriye doğru al. Avuç içlerin rahatsan karşıya doğru çevrilsin. Geniş al nefesi. Uzun boşalttığın nefeslere dikkati getir. Ayak tabanlarının iyice yere doğru köklendiğini hisset. Ve aldığın bir sonraki nefeste kollarını yukarıya doğru uzat. Eğer rahatsan bakışların da tavana doğru uzasın. Nefes verirken bük dizleri katlan ikiye. Dolan nefese yarı yola açıl. Sırtını dikleştir. Kalçandan geriye, başının tepesinden ileriye doğru uzat kendini. Nefes verirken bir kez daha katlan ikiye. Dolan nefese bas ayakları tekrar kollarını yukarıya uza. Verdiğin nefeste eller kalbin önünde bir araya gelsin. Hadi al nefesi bir kez daha kollarla yukarı. Ver katlan kalçalarından ikiye. Al nefesi yarı yola açıl. Nefes verirken katlan ikiye. Dolan nefeste bas ayakları kollarını bir kez daha yukarı uza. Verdiğin nefeste eller kalbin önünde. Al nefesi bir kez daha uza yukarı. Ver katlan kalçalardan ikiye. Bu sefer sol ayağını büyük bir adımla geriye, sol diz yere. Dolan nefesle alçak hamle. Verdiğin nefesle mat. Arkadaki dizi sıyır yerden. Bir sonraki aldığın nefeste buradan yukarıya yüksel. Ver nefesi, elleri koy kalçaya. Yavaşça arkadaki dizini yere doğru koy. Sol el parmak uçların yere doğru gelsin. Al burada nefesi. Nefes verirken gövdeyi sağa çevir. Sağ kolu yukarıya doğru uzat. Rahatsan arkadaki dizi yerden sıyır, topuğu geriye doğru it. Şimdi arkadaki diz tekrar yere. Dön matın önüne, kollarını da yukarıya açıl bir kez daha. Getir el parmak uçlarını yere. Öndeki bacağı al geriye. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Rahat nefes al. Uzun boşalt. Ellerin arasına doğru bak ve verdiğin nefeste iki dizi aynı anda yavaşça yere doğru ağırlaştır. Dirsek uçlarını odanın gerisine doğru bükerek tam yol yere doğru gel. Ellerin göğüs kafesinin iki yanına yerleşsin. Omuzları çek geriye. Eğer rahatsan el parmak uçlarını sıyır yerden omuz başlarına birlikte. Ayaklarının üstüyle yere itmeye devam et. Aldığın nefeste kollarını ileriye uzat. Verdiğin nefesle bük dirsekleri sıkıştır gövdenin arkasında. Bir tane daha al uza. Ver sıkıştır.
Gücün kaldıysa bir tane daha dene. Ver, sıkıştır, elleri koy göğüs kafesinin iki yanına ve kobraya açıl. Buradan tekrar dön aşağı bakan köpeğe. Sol ayak büyük bir adımla sol elin içinde önde yere. Sağ ayak onun yanına, katlan ikiye. Dolan nefesle yarı yol. Verdiğin nefesle katlan ikiye. Bu defa sağ ayak büyük bir adımla geriye. Sağ diz yere. Dolan nefesle yüksel kollarını yukarı. Nefes verirken elleri getir, tekrar mata doğru yerleştir. Al burada derin bir nefes. Boşaltırken arkadaki dizi yerden sıyır. Aldığın nefeste bir kez daha yüksel sol tarafta yukarı. Verdiğin nefeste elleri getir kalçaya. Al derin bir nefes. Nefes verirken arkadaki dizi yere doğru ağırlaştır. Kollarını yukarıya uza. Nefes verirken sağ el sol ayağın içinde önde yere. Al burada nefes. Verirken gövdeyi çevir sola. Dolan nefeste sol kol yukarı. Bir nefes daha. Sol el yere. Bu arkadaki dizi yerden sıyır. Al öndeki bacağı geriye. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Ellerin arasına doğru bak. Derin bir nefes al. Verirken iki dizini aynı anda yere doğru ağırlaştır. Dirsek uçlarını bük geriye. Göğüs kafesin ve kalçaların yere doğru gelsin. Al burada bir nefes. Boşaltırken elleri aç iki yana doğru. Genişlet. Sol topuğu sol kalçana doğru çek. Ve nefes verirken sol ayağını getir, sağ bacağın arkasında bir yere doğru yerleştir. Ve rahatsan sol elin gelsin, sağ elin yanında yerleşmeye çalışsın. Gelebiliyorsa bedenin arkasına doğru ağırlaşsın. Eğer bu sana çok zor geliyorsa el parmak ucunu yere doğru koyup eli ittirirken göğüs kafesini tavana doğru çevirmeyi dene. Yavaşça dön matın ortasına. Aynı şeyi diğer tarafta yapmak için sağ topuk kalçaya kaldırdın dizi. Arkaya doğru düşürürken gövdeyi çevirdin tavana doğru. Sağ kol yukarıya gidebilir ya da arkaya ağırlaşabilir ya da yerde sadece geriye doğru çevrilmeni destekleyecek şekilde yeri itiyorsun.
Yavaş yavaş nefes alırken gel ortaya. Elleri göğüs kafesinin iki yanına doğru koy. İt yere, kalçayı gönder topuklarına. Arala dizlerin arasını bu defa. İyice kalçan topuklarına doğru giderken el parmak uçlarıyla götürebildiğin kadar kendini ileriye doğru taşıyıp koltuk altlarını yere doğru ağırlaştır. Rahatsan koy başı yere. Biraz el parmak uçlarını sağ yana doğru uzayıp kalçanı sol topuğuna doğru it. Tekrar gel ortaya. Elleri sol tarafa doğru yürütüp kalçanı sağ topuğuna doğru it. Tekrar gel ortaya. Mas elleri yavaş yavaş yüksel. Kalçanı bıraktın topuğuna. Elleri getir kalbinin üzerine doğru yerleştir. Kendine doğru geniş bir nefes al. Ağızdan büyük boşalt. Bir tane daha geniş al. Büyük boşalt. Gözlerini arala. Elleri koy üst bacaklarına. Kendini bu vakte ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.